Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber şu jelibon gözlerden deniyoruz. Haydi gelin başlayalım. Şimdi açacağım. Umarım düşürmem. Açamıyorum da tabii. Neyse ben açıp geleyim hemen bunu. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bunu hep beraber yiyeceğiz. Bakalım. Marshmallow gibi. Ama içinde böyle bir öz gibi bir şey var ama çok lezzetli cidden. Bu şekilde. Hepsini attım ben hemen. Tamam. Çok güzel. Bence siz de denemelisiniz. Ağzımda varken de konuşamıyorum. Neyse çiğneyim geliyorum hemen. Evet arkadaşlar geldim. Bence çok güzeldim. E, jelibon gibi ama marshmallow gibi de tadı geliyor böyle. Değişik bir şeydi. İçinde jöle gibi bir şey vardı. Jöle demeyelim de öz gibi bir şey vardı ama ben beğendim. Benden geçer not aldı. Şimdilik görüşmek üzere. Başka deneme videoları istiyorsanız videoyu beğenin bence. Bay bay.